Bedenime şefkat ile yaklaşmayı seçiyorum. Yeme alışkanlıklarım değişiyor, sadeleşiyorum. Kilo vermek benim için kolaylaşıyor. Bedenimi sevmeyi ve ona iyi bakmayı seçiyorum. Benim için en uygun kiloma ulaşmayı seçiyorum. Her geçen gün bedenim dengeleniyor ve hafifliyorum. Sağlıklı seçimler yapmak bana keyif veriyor. İhtiyacım olandan fazlasını yemeyi bırakıyor ve kendime saygı duyuyorum. Yemeğimi yavaş yiyorum, her lokmanın keyfini çıkarıyorum. Zihnim ve bedenim uyum içinde çalışıyor. Eski ve olumsuz kalıplarımı serbest bırakıyor ve rahatlıyorum. Her geçen gün ideal kiloma doğru ilerliyorum. Yemeğimi bilinçle tüketmeyi seçiyorum. Bedenim fazlalıklarını kolayca bırakıyor. Sindirim sistemim sağlıklı ve dengede. Su içmek bana canlılık ve keyif veriyor. Hareket etmek, spor yapmak bedenimi canlandırıyor.
Beden sağlığım için spor yapmayı onaylıyorum. Bedenimi seviyor ve ona iyi bakmayı onaylıyorum. Açlık duygularımı kolayca yönetiyorum. Beden sağlığım için sağlıklı besinleri tüketmeyi seçiyorum. Kendimi suçlamadan, yargılamadan ilerliyorum. Öfkemi kontrol edebilmeyi onaylıyorum. Kendimi ve diğerlerini affediyor ve özgürleşiyorum. Duygusal yeme alışkanlıklarımı fark ediyor ve iptal ediyorum. Bedenimin ihtiyacını kolayca fark ediyorum. Yaşadığım değişim sürecinden keyif almayı seçiyorum. Her geçen gün daha enerjik ve hafif hissetmeyi seçiyorum. Bedenimin güçlü ve sağlıklı olmasını onaylıyorum. Kararlı ve emin adımlarla ilerlemeyi seçiyorum. Metabolizmam aktif ve yeterince dengede. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Bedenim hayalimdeki dengeye ulaşıyor. Kilo verme sürecimin keyfini çıkarıyorum. Formumu korumak benim için kolay. Kararlı ve emin adımlarla ilerlemeyi seçiyorum.
Bedenim hayalimdeki dengeye ulaşıyor. Kilo verme sürecimi bilinçli bir şekilde yönetmeyi seçiyorum. Farkındalığım ve sağlığım için doğru kararlar almayı seçiyorum. Üzerimde taşıdığım tüm duygusal ve fiziksel ağırlıklarımı iptal ediyor ve arınıyorum. Bedenime şefkat ile yaklaşmayı seçiyorum. Yeme alışkanlıklarım değişiyor, sadeleşiyorum. Kilo vermek benim için kolaylaşıyor. Bedenimi sevmeyi ve ona iyi bakmayı seçiyorum. Benim için en uygun kiloma ulaşmayı seçiyorum. Her geçen gün bedenim dengeleniyor ve hafifliyorum. Sağlıklı seçimler yapmak bana keyif veriyor. İhtiyacım olandan fazlasını yemeyi bırakıyor ve kendime saygı duyuyorum. Yemeğimi yavaş yiyorum, her lokmanın keyfini çıkarıyorum. Zihnim ve bedenim uyum içinde çalışıyor. Eski ve olumsuz kalıplarımı serbest bırakıyor ve rahatlıyorum. Her geçen gün ideal kiloma doğru ilerliyorum. Yemeğimi bilinçle tüketmeyi seçiyorum. Bedenim fazlalıklarını kolayca bırakıyor.
Sindirim sistemim sağlıklı ve dengede. Su içmek bana canlılık ve keyif veriyor. Hareket etmek, spor yapmak bedenimi canlandırıyor. Beden sağlığım için spor yapmayı onaylıyorum. Bedenimi seviyor ve ona iyi bakmayı onaylıyorum. Açlık duygularımı kolayca yönetiyorum. Beden sağlığım için sağlıklı besinleri tüketmeyi seçiyorum. Kendimi suçlamadan, yargılamadan ilerliyorum. Öfkemi kontrol edebilmeyi onaylıyorum. Kendimi ve diğerlerini affediyor ve özgürleşiyorum. Duygusal yeme alışkanlıklarımı fark ediyor ve iptal ediyorum. Bedenimin ihtiyacını kolayca fark ediyorum. Yaşadığım değişim sürecinden keyif almayı seçiyorum. Her geçen gün daha enerjik ve hafif hissetmeyi seçiyorum. Bedenimin güçlü ve sağlıklı olmasını onaylıyorum. Kararlı ve emin adımlarla ilerlemeyi seçiyorum. Metabolizmam aktif ve yeterince dengede. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Bedenim hayalimdeki dengeye ulaşıyor.
Kilo verme sürecimin keyfini çıkarıyorum. Formumu korumak benim için kolay. Kararlı ve emin adımlarla ilerlemeyi seçiyorum. Bedenim hayalimdeki dengeye ulaşıyor. Kilo verme sürecimi bilinçli bir şekilde yönetmeyi seçiyorum. Farkındalığım ve sağlığım için doğru kararlar almayı seçiyorum. Üzerimde taşıdığım tüm duygusal ve fiziksel ağırlıklarımı iptal ediyor ve arınıyorum. Bedenime şefkat ile yaklaşmayı seçiyorum. Yeme alışkanlıklarım değişiyor, sadeleşiyorum. Kilo vermek benim için kolaylaşıyor. Bedenimi sevmeyi ve ona iyi bakmayı seçiyorum. Benim için en uygun kiloma ulaşmayı seçiyorum. Her geçen gün bedenim dengeleniyor ve hafifliyorum. Sağlıklı seçimler yapmak bana keyif veriyor. İhtiyacım olandan fazlasını yemeyi bırakıyor ve kendime saygı duyuyorum. Yemeğimi yavaş yiyorum, her lokmanın keyfini çıkarıyorum. Zihnim ve bedenim uyum içinde çalışıyor. Eski ve olumsuz kalıplarımı serbest bırakıyor ve rahatlıyorum.
Her geçen gün ideal kiloma doğru ilerliyorum. Yemeğimi bilinçle tüketmeyi seçiyorum. Bedenim fazlalıklarını kolayca bırakıyor. Sindirim sistemim sağlıklı ve dengede. Su içmek bana canlılık ve keyif veriyor. Hareket etmek, spor yapmak bedenimi canlandırıyor. Beden sağlığım için spor yapmayı onaylıyorum. Bedenimi seviyor ve ona iyi bakmayı onaylıyorum. Açlık duygularımı kolayca yönetiyorum. Beden sağlığım için sağlıklı besinleri tüketmeyi seçiyorum. Kendimi suçlamadan, yargılamadan ilerliyorum. Öfkemi kontrol edebilmeyi onaylıyorum. Kendimi ve diğerlerini affediyor ve özgürleşiyorum. Duygusal yeme alışkanlıklarımı fark ediyor ve iptal ediyorum. Bedenimin ihtiyacını kolayca fark ediyorum. Yaşadığım değişim sürecinden keyif almayı seçiyorum. Her geçen gün daha enerjik ve hafif hissetmeyi seçiyorum. Bedenimin güçlü ve sağlıklı olmasını onaylıyorum.
Kararlı ve emin adımlarla ilerlemeyi seçiyorum. Metabolizmam aktif ve yeterince dengede. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Bedenim hayalimdeki dengeye ulaşıyor. Kilo verme sürecimin keyfini çıkarıyorum. Formumu korumak benim için kolay. Kararlı ve emin adımlarla ilerlemeyi seçiyorum. Bedenim hayalimdeki dengeye ulaşıyor. Kilo verme sürecimi bilinçli bir şekilde yönetmeyi seçiyorum. Farkındalığım ve sağlığım için doğru kararlar almayı seçiyorum. Üzerimde taşıdığım tüm duygusal ve fiziksel ağırlıklarımı iptal ediyor ve arınıyorum. Bedenime şefkat ile yaklaşmayı seçiyorum. Yeme alışkanlıklarım değişiyor, sadeleşiyorum. Kilo vermek benim için kolaylaşıyor. Bedenimi sevmeyi ve ona iyi bakmayı seçiyorum. Benim için en uygun kiloma ulaşmayı seçiyorum. Her geçen gün bedenim dengeleniyor ve hafifliyorum. Sağlıklı seçimler yapmak bana keyif veriyor. İhtiyacım olandan fazlasını yemeyi bırakıyor ve kendime saygı duyuyorum.
Yemeğimi yavaş yiyorum, her lokmanın keyfini çıkarıyorum. Zihnim ve bedenim uyum içinde çalışıyor. Eski ve olumsuz kalıplarımı serbest bırakıyor ve rahatlıyorum. Her geçen gün ideal kiloma doğru ilerliyorum. Yemeğimi bilinçle tüketmeyi seçiyorum. Bedenim fazlalıklarını kolayca bırakıyor. Sindirim sistemim sağlıklı ve dengede. Su içmek bana canlılık ve keyif veriyor. Hareket etmek, spor yapmak bedenimi canlandırıyor. Beden sağlığım için spor yapmayı onaylıyorum. Bedenimi seviyor ve ona iyi bakmayı onaylıyorum. Açlık duygularımı kolayca yönetiyorum. Beden sağlığım için sağlıklı besinleri tüketmeyi seçiyorum. Kendimi suçlamadan, yargılamadan ilerliyorum. Öfkemi kontrol edebilmeyi onaylıyorum. Kendimi ve diğerlerini affediyor ve özgürleşiyorum. Duygusal yeme alışkanlıklarımı fark ediyor ve iptal ediyorum. Bedenimin ihtiyacını kolayca fark ediyorum. Yaşadığım değişim sürecinden keyif almayı seçiyorum.
Her geçen gün daha enerjik ve hafif hissetmeyi seçiyorum. Bedenimin güçlü ve sağlıklı olmasını onaylıyorum. Kararlı ve emin adımlarla ilerlemeyi seçiyorum. Metabolizmam aktif ve yeterince dengede. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Bedenim hayalimdeki dengeye ulaşıyor. Kilo verme sürecimin keyfini çıkarıyorum. Formumu korumak benim için kolay. Kararlı ve emin adımlarla ilerlemeyi seçiyorum. Bedenim hayalimdeki dengeye ulaşıyor. Kilo verme sürecimi bilinçli bir şekilde yönetmeyi seçiyorum. Farkındalığım ve sağlığım için doğru kararlar almayı seçiyorum. Üzerimde taşıdığım tüm duygusal ve fiziksel ağırlıklarımı iptal ediyor ve arınıyorum.